dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknoloji Enstitümüzün e, aslında Ege Denizi'nde gerçekleştirmekte olduğu sismik veri toplama ve fay hattı tespiti çalışmalarının tarihi çok geçmişe dayanıyor. Ancak e, şu anda son olarak tamamlamış olduğumuz projenin kamuoyunda bu kadar büyük yankılar uyandırmasının sebebi o bölgede gerçekleşen ilk e, çalışma olması Foça açıklarında. İkincisi de çok büyük güncel verilere dayanıyor olması aslında. E, bu doğrultuda mesela Piri Reis gemimiz Foça kaynaklı İzmir depreminden bir iki gün önce o bölgede veri toplamaktan dönmüştü. Başta üniversitemiz Türkiye'nin en büyük e, araştırma üniversitelerinden bir tanesi. Deniz Bilimleri ve Teknoloji Enstitümüz sekiz laboratuvarı, üç tane araştırma gemisiyle Türkiye'nin en büyük e, araştırma gemisi filosuna sahip olan enstitümüz. Keza enstitümüzde yer alan tüm hocalarımız gibi jeofizik ekibimiz de başta Profesör Doktor Derman Dondur hocamız olmak üzere oldukça alanlarının e, önde gelenleri ve yetkin e, kişiler. Ama bunların da ötesinde rektörlüğümüzün Sayın Profesör Doktor Nüket Otar hocamızın geçmişte yürüttüğümüz projelerde, şu anda devam ettiğimiz projelerde ve e, çok yakın zamanda planladığımız projelerde bize her zaman tam destek olması bizim çok büyük artılarımız. E tabii bu artılarda bilimsel sorumluluğun yanı sıra sosyal sorumluluğumuzun da son derece yüksek olduğu olmasını gerektirmekte açıkçası. Ve biz de bu sosyal sorumluluk bilinciyle hareket ediyoruz. Güncel verileri bilimsel metotlarla değerlendirerek kamuoyuna sunmaya çalışıyoruz. E, bu doğrultuda mesela geçen hafta kamuoyunda e, konuşulan hani yeni fay hatları Ege Denizi'nde ortaya çıktı e, algısının da aslında e, doğru olmadığını da belirtmemiz gerekiyor. Hazır böyle bir fırsatımız varken. E, şimdi Türkiye deprem ülkesi ve dolayısıyla e, yaşadığımız e, acı e, tecrübelerimizden sonra insanlarda hep şöyle bir algı oluştu. Kahramanmaraş merkezli deprem oluştu, Ege bölgesinde yeni faylar ortaya çıktı ya da işte e, belirli düzlemler doğrultusunda diye. Aslında biz o bölgede gerçekleştirdiği, gerçekleştiren ilk araştırmayı yaptığımız için o bölgede zaten var olan fayları e, tespit ettik. Yani yeni bir fayın ortaya çıkması durumu söz konusu değil. Bu anlamda kamuoyunu da rahatlatmamız gerektiğini düşünüyorum.
Piri Reis gemisi enstitümüze bağlı ülkemizin ilk araştırma gemisi. otuz altı metre boyunda. Çok disiplinli araştırmalar yapmaya olanak tanıyan bir, bir gemi. Biz Piri Reis gemisiyle uzun yıllardır kendi çevre denizlerimizde sismik araştırmalar dahil farklı deniz jeofiziği çalışmaları yapıyoruz. Piri Reis gemisi iki bin üç yılından bu yana e, jeofizik cihaz altyapısı bakımından oldukça gelişkin hale getirildi. Gemide bulunan sismik e, ve diğer jeofizik cihazlar sadece şu an üniversitemizde ve enstitümüzde e, mevcut bulunuyor. Ve bunlarla çevre denizlerimizde e, sığ sulardan derin sulara kadar e, bütün alanları tarama, e, haritalama e, yeteneği ve şansına sahibiz üniversite olarak. Bu anlamda bu tür çalışmaları ülkemizde yapan tek e, bilimsel kurum e, dokuz Eylül Üniversitesi ve Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü'dür. E, bu anlamda gemimizdeki cihaz ve Donanım altyapısına paralel olarak burada topladığımız verileri işlediğimiz, yorumladığımız, haritaladığımız e, ve e, gençleri eğittiğimiz aynı zamanda e, bir laboratuvarımız da var. E, enstitümüzde bulunuyor. Bu laboratuvar e, gerekli yazılım ve donanıma, e, altyapıya da e, sahip. Dolayısıyla Piri Reis gemisi ve bu gemideki e, cihazlarla çevre denizlerimizde topladığımız deniz jeofiziği e, verilerini bu laboratuvarımızda e, öğrencilerimizin katkılarıyla işliyoruz, yorumluyoruz ve e, bilimsel bilgileri çıkarabilir hale getiriyoruz. Şubat ayında gemimizi e, bu çalışmaya, veri toplamaya hazır hale getirdik. Cihazlarımızı, ekipmanlarımızı e, kurduk. Bütün gerekli izinleri aldık. E, sefere çıktıktan hemen sonra e, ülkemizin güneydoğusunda gerçekleşen e, iki büyük e, deprem meydana geldi. Bu depremlerle bizim çalışmamızın e, aynı döneme denk gelmesi biraz tesadüf oldu açıkçası. E, biz verilerimizi Foça civarında, Foça Karaburun arasında topladıktan sonra e, yine tamamen tesadüf eseri Foça açıklarında dört nokta bir büyüklüğünde bir deprem daha meydana geldi. Bu deprem bizim çalışma alanımızın içerisine denk düşüyordu ve bizim sismik verilerimizde bu depremi oluşturan fayın etkilerini e, görebiliyoruz. E, bundan sonraki e, çalışmalarımızda bu fayları e, haritalamaya çalışacağız. Denizlerde sismik veri toplayarak denizlerdeki fayları haritalama şansınız olabiliyor. E, ne kadar yoğun, sık hatlarda sismik veri toplarsanız denizlerde, e, oradaki fayları o kadar detaylı, e, o kadar hassas bir şekilde haritalama, bu faylar hakkında bilgi sahibi olma şansınız var. E, Foça Karaburun arasında e, bu yaptığımız çalışma bu zamana kadar yapılmış en detay ve hassas çalışmaydı. E, sismik anlamda, sismik çalışmalar anlamında. E, dolayısıyla oradaki e, mevcut fayların daha detaylı, e, daha doğru bir şekilde e, uzanımını artık biliyoruz e, bu verileri de kullanarak. Bugüne kadar orada e, bizim bu çalışmada bulduğumuz faylar tabii ki vardı. Onlar tabii ki e, irili ufaklı depremler de üretiyorlardı. Ancak bizim onları haritalamamız, e, hassas bir şekilde haritalamamız, aktivitelerini sismik kesitler üzerinde e, görmemiz e, ancak bu çalışmanın sonuçlarının ortaya çıkmasından sonra e, olacak. Bu çalışmanın devamında olmak üzere e, İzmir Körfezimizin dış kısmını ve iç kısmını sismik kesitler e, çıkararak taramayı planlıyoruz e, önümüzdeki günler içerisinde. E, bu çalışma e, rektörümüz Profesör Doktor Nükhet Hotar'ın destekleriyle e, gerçekleşecek ve bu Foça ve Karaburun civarında yaptığımız bu çalışmanın benzerini e, yine Piri Reis gemimizde, yine üniversitemiz ve enstitümüzün e, sismik ekipmanları ve altyapı, altyapısıyla e, bu kez e, İzmir'in dış körfezinde ve e, iç körfezinde de gerçekleştireceğiz. Oradaki fayları da yine benzer hassasiyet ve doğrulukla e, haritalamayı ve aktivitelerini ortaya koymayı planlıyoruz.